Oha bizi vermediler.
Bu ne yaşıyor?
Senlik hiç problem yok.
Belki Hayat karşımıza bunu çıkarması lazım.
Ama şöyle bir şey var. Dilara bana o gözle bakmıyor.
Yani.
Bak o gözle bakıp bak.
Olmayacak duaya belki amin Öyle düşün.
Yok başka bir şey söyleyeceğim.
Sen olsun başkası olsun.
Sen kimse demesin diyorsun.
Biliyorum biliyorum kaç kere.
Burada tartışmadık. Seni bak sen suçlusun demiyorum. Sen araya girdin. Görüntülü mörüntülü muhabbetler oldu. Biz bu yüzden bitirdik ilişkimizi.
Evet.
Bak sana o gözle bakmıyor olabilir. Ama sonuçta ilişkimizi sen senin yüzünden yani bitirdik ve sana gelip bu yorumu yapıyorsa demek ki bana hiç değer vermiyordur bu, bu kadın.
Orada biraz haklısın evet. Bir şey diyemem.
Kanka senin çizgilerini zaten biliyor az çok. Sen ona göre davranması
Ya biliyor kanka işte. Niye yapıyor o zaman?
Şey-
Niye? Madem yeni bir sayfa, madem o kadar değer verdin, değişeceğim dedin. Ben de aa nasıl değişecek acaba? Yine aynı Dilara'ya döndü. Bak üç gün dört gün geçti yine aynı Dilara. Ne dediğini bilmiyor. Ağzından ne çıktığını bilmiyor.
Ama kesinlikle kötü niyetli olduğunu düşünmüyorum kanka.
Tabii tabii kötü niyetli ama diyor ki ben bunlardan bak, diyor ki ben bu Rahatsız olduğumu biliyor.
Ya bak, ben kötü niyetli demiyorum zaten.
Niye üst üste yapıyor ki diyor.
Ben kötü niyetli demiyorum ki.
Evet sen haklısın baba.
Niye ortak yolu bulmuyor ben onu anlamıyorum. Gelsin dinlesin konuş sonra karar versin.
Bir de bağırması niye? Günaydın'da şimdi niye bağırıyorsun? Kız demiş ki yanına geleceğim konuşalım.
Sen zaten alttan alıyorsun hayatım.
Tamam de geç.
Alttan alman da bu arada kötü bir şey değil. Sevdiğin, değer verdiğin için alıyorsun.
Hayır, İnsanların önünde o verdiğim kağıdı yırtması peki yani. Parçaladı kağıdı.
Sen bunları konuşup problem etmiyorsun ya. Demek ki bu erkekler neyi seviyor biliyor musunuz? Böyle al, in, onlara değer veren kadın sevmiyorlar.
Çünkü şu kız, çünkü bu kız huzur istiyor. Bu kız saçma sapan sebeplerden ötürü yok kağıdı yırttı, yok onu
Cazgır olacak.
Ona baktı, buna baktı.
yaptı, bunu yaptı diye.
Ben hiç takmıyorum yani.
Aynen. Yapmak istemiyor, huzur istiyorsun.
Evet.
Diyorsun ki biz o kadar çok o kadar çok kavga etmişler ki artık diyor ki ya böyle sebeplerden kavga etmeyelim.
Hiç takmıyorum yani.
Aynen ben bunu anlıyorum artık takmıyor eskisi gibi.
Düşün.
Ve ben gerçekten Oğuzhan'la yani Oğuzhan'la burada sohbetim, muhabbetim olan biri.
kavga etmemek için.
Gerçekten yakın olduğumu düşünürdüm. Şu bana verdiği tepki o kadar bozuldum ki. Onlar ne istiyor biliyor musunuz? Biz hep diyelim ki sizsiniz. Evet haklısınız. Ya ben niye burada savunmayacaksam, yorum yapmayacaksam beni bu eve niye getirdiler abi? Niye getirdiler o zaman? Ağzımızı açtı, açanı zaten yolluyorlar. Beyza konuşuyor diye gitti bu arada.
Evet ben de ne zaman ağzımı açsam potaya giriyorum.
Ama- Ay öyle işte. O zaman biz
Öyle değil mi?
Ben de ağzımı açtım da bu arada.
susalım oturalım. O susalım oturalım o zaman.
<laughs> Potaya, o dönem çok ağzımı açmıştım.
Sen boş açtın.
yok, yok, dolu
Evet bak bir küçük bir hata yapınca direkt erkekler yazıyor.
Belki sana uygun değildi bazı hareketler ama erkeklere dolu açtım birazcık.
Sıcak var mı?
Susmadım evde erkekler evinde.
Ama genel olarak yok yeni aday geldiğinde saçınızla oynuyorsunuz.
ya.
Pardon bugün kız gidecek. Onlar neyle oynayacak ben anlayamadım yani.
Olayı anlamıyorum. Saçımızla oynayınca oluyor?
Ne, ne yani ne alaka? Hayır bak ne bekliyorlar? Ama çok saçma. O zaman gelen kız da sizin gözünüze bakmasın.
Evet.
O zaman burada ne işin var böyle bir tepki vereceksen?
Soru mu sormayacağız çocuğa? Yüzüne mi bakmayacağız?
Böyle yapacağız.
Aa, o zaman olmaz ki.
Evet.
Nasıl konuşmadan duracağız?
Hani böyle kötü yani.
Çocuk bize
Ve hepsini onaylıyor bunu.
Onaylıyorlar değil mi? Ben or- Kimse tepki
Evet onaylıyorlar. Hiç
Hiçbiri tepki vermedi.
Onaylamayan yok. Yani, Hani mesela biz aramızda çok şey oluyoruz, ayrılıyoruz ama onlar hep bir. Hep bir. yani.
Bak bundan bahsediyorum.
Evet, hep birler.
Biz hep böyle kavga ediyoruz. <laughs> Bunlar hep şey.
Ya bunlar kavga da etse beş dakika
şey
Bilseler de birler.
sonra unutuyorlar.
Evet.
Evet.
Anladınız mı?
Böyle
Kavga ediyorlar. Onda problem yok. Birbirlerini yiyorlar.
Bir de onlar çok pis kavga ediyorlar
Unutuyorlar. Beş dakikalarını alıyor unutmak.
ama Sonra beş dakika sonra birlik oluyorlar.
Evet.
Biz ama illa biz bir kadını savunduk mu potadayız.
Zaten bu saatten sonra olamayacağını biliyorduk değil mi?
Yo orası netti zaten de.
Zaten netti.
Ama en azından da
üzüldüğüm kısım yani güzel bir şeyler olabilirdi.
Evet olabilirdi ama bir şeylerin olamayacağı Beyza gitmeden zaten belliydi.
Niye olmadı?
Bak, Artık göz görmeyince gönül katlanıyor muhabbetine gireceğiz.
Dün üzüldün mü? Dün Üzüldün mü?
Kim?
Dün sen üzüldün mü?
Üzülmedi mi ya?
Üzüldüm tabii moruk, üzülmez olur muyum ya?
Bir kalbim çarptı.
Yani iyi kötü bir şeyler yaşadık sonuçta.
Ha?
Hayır beni bir de şey rahatsız etti. Hani ben manipüle
Selam.
Hiç yaşamadım.
Merhaba.
Merhaba.
Selam.